Sisli bir resimdeydik seninle. Kara trenler geçiyordu gözlerinden. Kuş sürüleri geçiyordu figanla, eninle. Ben o türküyü söylüyordum. Söylüyor ve ağlıyordum. Tahta çitleri, çok akasya ağaçları ve az yolcusu olan bir istasyonda. Sen trene doğru gidiyordun pervasız. Ben yere elimdeki kırık dalla bir şeyler çiziyordum. Çiziyor ve ağlıyordum. Sükûtu öldüren bakışın, rayların ağıtı, sonra acı, uzun ve rüzgar ve dalgalar ve devrilen dağlar ve veylası içimdeki öksüzün. Mahşerdi. Ben ince bir ıslık çalıyordum, çalıyor ve ağlıyordum. Gittin, gözlerini bıraktın bu divane aşığa ki onda en zalim yanın mevzileşmişti. Sanırsın oraya dönmüştü Hülagü leşkeri. Azatlığa susadıkça belalı nazarından içiyordum. İçiyor ve ölüyordum. Sisli bir resimdeydik seninle. Kara trenler geçiyordu gözlerinden. Kuş sürüleri geçiyordu figanla, eninle. Ben uzaktan sessiz gidişimi temaşa ediyordum. Temaşa ediyor ve ağlıyordum. Ağlıyordum.